Merhaba, ben Kaan. sekiz yıldır tekstil sektöründe çalışıyorum ve iş nedeniyle sık sık yurt dışına seyahat ediyorum. Bu tempodan ötürü kredi kartlarımın takibinde zaman zaman güçlük çekiyorum. Geçen yıl kredi ihtiyacım için bankaya gittiğimde kredi notum düşük olduğu için kredi başvurumun reddedildiğini öğrendim. Şubedeki arkadaş Findeks'ten kredi notunuzu takip edebilirsiniz dediğinde hemen findeks nokta com'a ücretsiz üye oldum. Findeks'in internet şubesine giriş yapıp notlu risk raporumu aldığımda raporda tüm kredi ürünlerime ait borç ve limit bilgilerimi, geçmiş ödemelerimin düzenli olup olmadığını gördüm. Mesela kredi kartıma yaptığım ödemede gecikme vardı ve öğrendim ki kredi notum bu yüzden düşmüş. Tüm bankalardaki kredi ürün bilgilerime tek bir rapor üzerinden ulaşabiliyor olmam büyük kolaylık. Artık finansal hayatıma daha hakimim ve bir terslik olduğunda hemen müdahale edebiliyorum.